Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizi sonuna kadar izlerseniz çok güzel püf noktalar vereceğim. İşinize yarayacağını umuyorum. Şimdi bir indikatörümüz var. Bu indikatörü inceleyelim. Bu indikatör hakkında çünkü çok fazla olumlu, olumsuz, eleştirel yorumlar olmuş. Ben şunu sağladım size şu anda. Bu indikatörü almadan nasıl bir performans sergiliyor bunları göreceğiz hep beraber. Aslında şimdi parayla satılan bir indikatör olduğu için, daha doğrusu üyelikle verilen bir indikatör olduğu için üyeliğimi kapatırlar mı bilmiyorum. Yani sorun yaşar mıyım, sistem sıkıntı çıkartır mı? Ama şöyle düşündüm. Sonuçta siz bu videoyu izlediğinizde buradaki sinyaller geçmiş sinyal olacağı için muhtemelen sorun yaşamayacağım. Birazcık takipçilerim için yani üyeliğimin kapatılmasını göze aldım diyebilirim. Arkadaşlar bu indikatör ne işe yarıyor? Nasıl çalışıyor? Gördüğünüz gibi çoğu verdiği sinyalde işte giriş noktası ve stop noktası, işte hedef gibi bilgiler sağlamış. Şu anda Bitcoin'e 4 saatlik grafikte bakıyoruz. Bu indikatör ayarları hakkında size püf noktalar vereceğim video sonunda. Lütfen dikkatli şekilde izleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka planda aslında şu çalışan çizgiler pivot nokta standartları indikatörü. Ama bunların her coin'e göre farklı ayarları var vesaire. Biz ana coin'imiz olan Bitcoin üzerinden konuşacağız. Arkadaşlar bu sistem bakın sağ alt köşede 262 tane long short pozisyon yönü vermiş. Ve bunların pardon 322 tane toplamda sinyal vermiş. 262 tanesi karlı, 60 tanesi zararlı kapanmış. Toplamda net sonuç bakiyenizi %119 oranında arttırdığını söylüyor. Bu tabii ki 4 saatlik grafikte. Şimdi buradan 1 saatlik grafiğe geçtiğimizde bu oran düşüyor. Çünkü biliyorsunuz genelde 4 saatlik grafikler çok daha net, verimli çalışır. Hatta daha küçük zaman dilimlerine de geçelim. 15 dakikalığa geçtiğimizde gördüğünüz gibi 200 işlemden 155'i kar, 48'i zarar. İşte toplamda artı %29. 5 dakikaya düşürelim. %26 demiş. Yani 5 dakika arkadaşlar bu işte çok sağlıklı değil. Bakın gördüğünüz gibi zaten direkt ters sinyal Zarar yazdığı olmuş. Evet, kar yazmış ufak ufak. Yani bunlar yüksek kaldıraçla oynayanlar için evet güzel bir kar olabilir ama tehlikeli arkadaşlar. Bakın nerelerden dönmüş. Tam nokta atışı. Şimdi bu pivot standartları indikatörüyle sadece bu oluyor mu? Tabii ki olmuyor. Çünkü bu sistem diyorsunuz ya bu backtestler nedir? Neye göre test yapılmış vesaire. Aslında buradaki olay şu. Bütün örnek veriyorum Bitcoin USDT paritesinde 500 bin test yapıyor sistem. 500 bin test sonucunda burada en iyi alabileceğimiz oranları kıyaslıyor. Diyor ki işte pivotun şunu 0.01 yap, artıyı 3 yap, 5 yap gibi, anladınız mı? Yani burada her coin için farklı veriler çıkar. Doğrudan pivot standartlarını yüklediğinizde bu sonucu alamayacaksınız yani. O yüzden <laughs> videoyu sonuna kadar izleyin. Güzel bir ayar paylaşacağım sizinle de. Şimdi 4 saatlik grafiğe geri dönüyorum. Ben uzun vadeciyim. İşlemi açtığımda 4 gün 5 gün beklerim. Sonunda kar yazsın, problem değil. Benim için önemli olan bu. Birazcık geriye gidelim. Örnek veriyorum. Özellikle zarar sinyalleri de göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bakın. Burada bir short sinyali vermiş. Giriş, stop ve hedef rakamları görüyorsunuz. İşlem burada artık zararı kes, yani stop rakamını görüyorsunuz. Stop rakamına gelmiş ve zararı kes demiş. Sonra tekrardan sinyal vermiş. Long için girişin bu, girişi de mum kapanışına baz alıyor. Stop rakamın bu ve hedefin bu olmalı demiş. Tekrardan %1.37 kar vermiş. Burada tekrardan long sinyali veriyor. Görüyorsunuz bakın burada zararı var. %6.86 zarar yazmış. Sonra tekrardan diyor ki short aç. %1 kar. Sonra tekrar diyor, hedefe geliyor tabi. Hedefe gelince işlem kapanıyor. Sonra tekrar söylüyor. Short aç diyor. Tekrar %1. Bakın 1. Bir tane burada %6 zarar etmişiz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında 6 tane kar etmişiz ve bunların ortalaması %2 ile %1 arasında değişiyor. Bakın %3 zaten neredeyse bu. %3 neredeyse bu. Şimdi birazcık daha yeni tarafa gelelim. Şimdi tekrar bu mumun mesela kapanışında short aç diyor. Ve short'u yakalıyor burada. Hedefin buraydı zaten diyor.
Şimdi daha da günümüze gelelim çünkü bir hareketlilik oldu bugünlerde. Bakın. Tekrar diyor ki giriş seviyen bu olacak, stop'un bu, hedefin bu. Hedefe gelmiş %3 karını almış. Bakın burada short açtırtıyor. Tekrar hedefine geliyor ve karını alıp çıkıyor. Short açtırıyor. Tekrar hedefe geliyor, karını alıyor. Şimdi güncel duruma gelelim. Bakın arkadaşlar, 92.299'da long sinyali vermiş sistem. Gördüğünüz gibi aslında bakın neresi stop? 71.000'e kadar dayan demiş. 71.000 olmadığı sürece işlemi kapatma demiş. Gördüğünüz gibi 83.000 seviyelerine inmiş ve tekrar yükselişe geçmiş. Bunun hedefi zaten 94.470. Yani şuralar. 400 tam olarak şu anki çizgi. Gördüğünüz gibi zaten burada bile, yani bakın bu mumun kapanışında, bunun açılışında veriyor. Ortalama alacağım şöyle. Şuraya kadar. Bakın yine %3 kar var. Yani piyasa şartları kötüye dahi gitse bu sistem size totalde kar ettiriyor. Normalde bu indikatörü premium üyelere verdikleri için çoğu arkadaş merak ediyordu satın almadan önce işte nasıl bir sonuçla karşılaşırım diye. Buyurun arkadaşlar, yani bu 4 saatlik, daha kısa vadeciler için 1 saatlik grafikleri inceleyelim. Bakın burası ne zamanmış tarih? 17 Kasım. 17 Kasım'da diyor ki sistem giriş rakamımız bu. Short açacaksın. Hedefin bu olacak diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt hedefe geliyor. Arkadaşlar şimdi size güzel bir detaydan bahsetmek istiyorum. Normalde pivot standartlarını kullandığınızda neyi bekliyorsunuz? Doğrudan bu çizgilere temasını, değil mi? İşte indikatör backtestleri burada işe yarıyor. Bakın yine bir saatlik Bitcoin grafiğindeyiz. Bu mum da short veriyor. Arkadaşlar bakın teması beklemiyor. Yani neredeyse pivotun birazcık üzerinde. Yani bu çizgiye yakın değil. Buna daha yakınken yine de short veriyor. Aslında kullanıcılar ne yapıyor? Buradayken işleme long sinyal açıyor. Long işlem açıyor. Yani bu çizgiye değecek diye bekliyor. Ama gördüğünüz gibi bir alttaki çizgiye temas ediyor. Yani bu sistem gördüğünüz gibi işte hacmi baz alıyor, trendin gücünü baz alıyor, RSI'yi baz alıyor. Birçok parametreyi baz aldığı için aslında biz bu işleme, bu indikatörü hiç görmesek buradan yukarı gidecek diye açacağız. Ama halbuki aşağı gidecek ve gördüğünüz gibi hedefte yine kar yazıyor.
Videonun sonunda paylaşacağım dediğim ayarı paylaşmak istiyorum şimdi sizinle. Eğer kriptodan, indikatörlerden anlıyorum diyorsanız kendiniz yapabilirsiniz bu ayarı. Yok ben uğraşmak istemiyorum, Backtestleri hazır yapılmış indikatörü kullanmak istiyorum diyorsanız sistemde arkadaşlar premium üye olmanız gerekiyor. Hemen buraya geliyorum. Size mevcut ayarları göstereceğim. Gördüğünüz gibi HMA bandını baz alıyor. Pivot standartlarını baz alıyor. R2, S2, volume, minimum trend ayarları görebilmeniz için yavaş geçiyorum. RSI, pivot ayarları. Bu sistem bir ay öncesine kadar zaten İngilizceydi. Sistemde oldukça fazla Türk kullanıcı olduğu için Türkçe versiyonunu da yaptılar. Çok güzel oldu. Ayarları paylaştım arkadaşlar. Eğer indikatör yazmayı biliyorum ya da ben bunları üst üste getirir ayarlarım diyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın.